Merhaba millet, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere Sky Wars oynuyoruz. Yanımda Primcek adam var, kendisi Harun. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Neden lakabınız Primcek? Biraz açıklar mısınız? Bu chest ne lan? Ne kadar iğrenç bir chest.
Çünkü primcek.
Neyse.
Primcek, primcek, primcek.
Bir dakika, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Adam geliyor Göksel. Allah Allah. Abi, üstümüzü kapadı. Ah.
Lav koyacak, lav koyacak.
<laughs> Biliyorum. Bende de su var.
Tamam, tedbir aldım, siktir et. <laughs>
Lan oğlum <laughs> suyu kaldır. Dur dur bekle.
Oğlum niye kapattılar böyle?
Bak bak.
Ne gerizekalı insanlar var ya. 3 tane olta çıkmasının sebebi ne?
Ah ah, çıkma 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 çıkma. Çık.
Aşağı gitti lan, bir koydum aşağı gitti.
Ha iyi. Ay korktum manyak herif. Kanka korkuyorum, yapma bak.
Gel gel.
Gel.
Gerizekalı lan bu. Daha Sky Wars oynamayı bilmiyor. Bu arada arkadaşlar daha çok video için video likelamayı unutmayın. Sadece likelamanız yeterli.
Tabii ki de kanala abone değilseniz de abone olarak Göksel'e destek vermiş oluyorsunuz.
Aynen.
Göksel şunları da al. Belki lazım olur. Bu arada ben şu arkamı kapatayım da düşmeyeyim.
Oha oha, karşıda da ne oluyor?
Oha lan. Çin kerhanesine dönmüş. Oha Göksel aşağı inmeliydin dostum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Efsane şeyler çıkardım buradan.
Hı. Güzel güzel.
Oy.
Ay ona lan.
Yayın var. Güç 3 yayın var ha.
Önümden geçtin, ödüm koptu lan.
Bak bak zombilerimi bıraktım Göksel. Tekinin adı Jonathan, tekinin adı Daniel. Hadi. Hadi.
Bana daha çok spermlerin gibi geldi ama.
Şef şef. Deme öyle. Deme öyle kız. Utanıyorum.
<laughs> Harun senin amına koyayım ben. Ne yapıyorsun sen, videodayız.
<laughs> Doğru, pardon, özür dilerim. <laughs> Kanka arkada adam speed açmış uçuyor.
<laughs>
Cin gibi amına koyayım. <laughs> Dur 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 dur, canım yok dur. Şunu bırak da bari canımız heyecanlansın. Gel gel bak bak Göksel. Ben bir tane YouTuber'ın videosunu izliyorum, YouTuber'ın.
Hı.
Böyle yapıyordu bak YouTuber. Şöyle yol açıyordu. <laughs> Yol açmadım lan.
Ne bu oğlum?
<laughs> Ne bileyim lan öyle gel.
Bana da kaz, bana da. Şurayı kaz, ben kendim elle kırarım kalanı. Hadi çık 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 çık.
Allah adam geldi, adam geldi.
Hoş.
Göksel. Göksel dur Göksel. Göksel dur. Allah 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 belanızı versin.
Oğlum yardım yardım.
Ölüyorum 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 ölüyorum. Oh, oh, öldürdüm.
Kanka o adam hileydi galiba.
Galiba evet, bilmiyorum. Ölüyordum yani, çok kötü.
Oynama hevesimi burnumdan getirdi piç.
Adam geldi. Ah öldüm.
E bu da hacker.
Ya. Ya oğlum bu ne ya? Bunlar niye böyle hacker?
Neyse o zaman biz bir part daha girelim arkadaşlar. <laughs> Hacker var, yapacak bir şey yok. Siz de gördünüz.
Ay hacker ya. Ayı hackerlar. Göksel chest bırak.
Sonunda be, kılıç bende, kılıç bende, al. Power 3 yay.
Ver. Power 3 çay. Oo en sevdiğimden.
Ya ananı şimdi var ya bak, oradan ok tutturuyor bana ya. Piç kurusu.
Bak. Bak bizim bak buralarda hiç sevmediğim şeyler vardı bak. Göksel de sevmez. Göksel İstanbul'a geldiğinde götü donmuştu. <laughs> Niye Göksel?
Ah!
Göksel sen İstanbul'a geldiğinde kaç kat giymiştik kanka?
5 tam 5.
Tamam kanka çeviklik bastım. Gel. Bir de çiksiri basayım var ya, üf, köpek gibi fişek olacağız. Fişek fişek.
<laughs> Fişek fişek.
<laughs>
Allah'ım.
Allah. Ay götüme tekme yedim. Göksel dur şunları.
Ne oldu orospu çocuğu? 1.5 yazıyor üstünde.
Bek.
27 okum var. Amına kodumu seni.
Ay. Ay biz şimdi buradan nasıl çıkacağız ayol? Aha çıktım. Amına koydum şimdi gel. Aha. Ağzına sıçtım gel. Ağzına sıçtım gel Göksel. Ağzına sıçtım.
<laughs>
Ha, primcek. Saldırgan primcek.
Hadi yürü.
Kanka dur. Kanka dur gitme. Kanka dur gitme.
Niye?
Tamam git. Tamam gidebilirsin. Ay Göksel arkada aha, adam yokmuş. Ay.
Ne yaptın oğlum sen?
Oğlum bana biri dokandı. Kork.
Ben de fark ettim. Ses geldi.
Tuk. Ses geldi böyle tuk diye. Dur ateş direnci varsa işte kanka sonra göte gelmek. Adamlar Fire Respect'te ağzınıza sıçmasın.
Sen bir öl. Gel bakayım sen de şöyle. Bir tane daha. Hoppa.
Çok süper. Oh çok.
O etrafımda bir şey dönüyor lan. Orayı bulup yavaşlatacağım ben, bakacağım ne olduğunu.
Kanka o adminler admin. Admin o admin.
Öyle admin'e sokayım.
Hack koruması kanka pardon özür dilerim. Admin ne? Hack koruması özür dilerim.
Admin admin.
<laughs> Sese bak ya manyak lan bu.
<laughs> Admin admin o.
<laughs> Admin lan da.
<laughs> Korkma korkma admin o.
<laughs>
Ha pu.
Ne yaptı lan?
<laughs> Admin.
Admin kanka admin. Olur mu öyle şeyler? Saçmalama. Dur bekle. Primcek laneti üzerinize olsun dedim ve de ölecekler ikisi de. Evet evet evet.
Ananı ananı ananı.
Primcek laneti üzerinize olsun dedim ve de ölecekler.
Kardeşim sen ne yapıyorsun? Türk lan bu.
Kar. Vallahi Türk ha.
Push.
Zümrüt bloğu. Aa sen arkadaymışsın ben.
Ananı canlandı. Hack mi lan o? Oğlum Türkiye'den öyle pinkli biri olamaz bak. Korkmaya başladım ha.
Bence de adam bence.
İnşallah hack değilsindir.
Kardeş bir internetimi geri verir misin? Tamam gel.
<laughs> Öyle psycho psycho caps'ler var.
Aha. Yani,
Harun'un sesi de boğuk geliyor bu arada. Neden olduğunu bir anlayalım.
<laughs> <laughs> dayak yiyordum. Boğazıma yumruk yedim. <laughs> Çok güzel bir şekilde. Çocuk herhalde.
Ama olayı başından sonuna kadar anlat.
De. Ben.
Ananı hack! Ananı.
Aa!
Amına koyduk onun.
Herkes. Of. <laughs> Ay. Ay.
Al şunu.
Al şunları. Al şunları.
Al şunları diyor. Ben de her şey tam oğlum.
Emin misin?
Eminiz yani.
Şunu al, şunu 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 al. Hadi yürü gidelim.
Tam dur şunu yiyeyim.
Anlat kanka.
Şimdi kız arkadaşım <laughs>
<laughs>
oturuyordum ben. İşte çocuk işte geldi bize böyle tip tip bak, ben dedim ne bakıyorsun kardeş dedim, sıkıntım var dedim. Sonra gittim çocuğun yanına. Çocuk bana dedi ki ne? Kardeş dedi sıkıntı yok da dedi, hani bir sıkıntı varsa dedi gelsin falan dedi. Böyle bir şeyler falan geveledi, ben anlamadım. Dedim kardeş bana küfür mü ettin dedim. Sonra bir sus ya. Bir sus. Siktir git odadan. Siktir git, bir şey anlatıyorum ama. Her neyse. Tamam mı? Kardeş dedim.
Kimi kovdun lan?
Hani sıkıntı mı oldu dedim. Tuttu diğeri bana yumruğu bir koydu. Boğazıma geldi yumruk. Sonra tuttu çocuğa bir koydum, bayıldı. Ha ciddi ciddi çocuğu bayılttım tek yumrukla. Amına koydum.
Harun bu arada 4 yıllık boksör arkadaş.
Aynen. Vur.
Dalga geçmiyoruz ha, ciddi ciddi öyle.
Tuttum bir koydum. Çocuk bayıldı amına koyayım. <laughs> Diğeri de kaçtı gitti. Keremcan gibi şey vardı. Cüssesi vardı. Yani şey hani şu an Keremcan şey ezmiyorum hani Keremcan benim yakın arkadaşım.
Kazak Türkü stil.
Hani sadece hani ona bir benzetme yaptım sadece hani alınmasın.
Kazak Türk işte oğlum, Kazak Türk'ü.
Kankacığım. Tabii Kazak Türk yani. Şimdi bu arada şeyinde montunu parçalamıştık ya. Şimdi montunu patlattım çocuğun amına. <laughs> İçim ucuk diye oturdu. Kanka şimdi adam nerede? 3 kişi, 2 kişi kalmış.
Gel gel. Tam karşıda. Pusula orayı gösteriyor.
Ha.
Detoneye bak, gösteriyor.
<laughs> Gösteriyor.
<laughs>
Burada mı hani nerede?
Bir dakika dur.
Oğlum harbi ben var bu sesle video çeksem herhalde şey der. İçine travesti mi kaçtı ama videoyu kapat sikikler. <laughs> Zamanımı geri ver. Oç falan. Şöyle. Göksel. Bak bak.
Bir dakika dur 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 dur, bak bak bu pusula hareket ediyor.
<laughs>
Orayı gösteriyor. Hayır hayır.
Göksel bak bak. <laughs>
Dur. <laughs> Ya oğlum. Bak.
Bak bak.
Altta lan adam, altta. Altta.
Bak Göksel.
Altta bu adam, altta. Yerin altında.
Ciddi?
Evet kaçsana. Dur bir dakika. Bak buraya gidiyor. Bak buraya gidiyor. Bak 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 bak.
Vay pezevenk.
Şu an tam üstündeyim.
Kazayım mı?
Evet kaz kaz kaz.
Allah belanızı. Neyle kazıyorum ya? Neyle kazıyorum Göksel ya? Gel. Hani nerede?
Bak buradan gidiyor. Bak şuraya gitmiş. Bak şu an tam üstündeyim.
Göksel bir shift basma da geleyim ben de.
Gel tam bana doğru kaz. Amacı ne oğlum bu adamın?
Tamam geliyorum. Kanka bence o adam değil ha. Haberin olsun.
Yok pusula kanka bu. Ciddi ciddi pusula.
Adamın yerin altında ne işi var?
Ne bileyim.
Aa şimdi dur, ejderhalar gelecek dur.
Aha.
Geldi mi?
Bir dakika orospu çocuğu buraya gel. Bir dakika.
Ya Allah belanı ya.
Çık lan oradan.
Ya Allah belanızı ya. Şunu da kır. Kır şunu da. Oha ne oldu? Göksel. Göksel.
Çık lan oradan. <laughs>
Lan Göksel.
Benim. Kazma bu kazma.
Lan.
Aha orada bak. Push da orada bak gördüm.
Göksel korktum.
Seni amına kodumu çocuğu. Çık lan oradan.
Oha. Oha.
Amına kodumu çocuğu. Amacın ne senin? Salak ya, Allah belanı versin.
Cici yaz.
Şuna bak.
Cici yaz da kalma versin. Annem ne yaptılar çocuklar ya? Bu ne abi?
Map de bitmiyor ha.
Göksel yalnız sen o kazmayı nasıl yaptın kanka? Çok efsane bir şey.
Kanka chest'ten çıktı bilmiyorum. X3x diyordu. 3x3 9 ediyor.
O.
9 blok kırıyor. Bir bloktan 9 blok.
Göksel havada kaldın la bende. <laughs> Lobide havada kaldın ama.
Are you fucking serious? İnternetin gitmiş olmasın. İnternetin gidiyor olabilir. Lanet olsun.
Ne alaka lan? Havada sen havadasın ben değilim ama millet oynuyor sen havada kalmışsın.
Bende de millet oynuyor işte. Sıkıntı öyle. <laughs> Neyse kanka. Aha seni gördüm. Beni görebiliyor musun? Arkandayım.
Hı hı.
Görüyor musun? Gel.
Hı, evet.
Şeye gel.
Ne?
Speed USC'ye tıkla. Pusuladan.
Aha. Amına koyarım kanka. Amına koyarım.
Hayır hayır. Video sonlandıracağız. Ne oluyor? Aha. Amına koyarım kanka.
Oğlum <laughs> iki el kazandık.
<laughs> Gel gel.
<laughs>
Heh, gel.
Aha, this is my shit.
Pakize Dağı'na çıkartacağım sana.
Pakize'de. Oğlum Semih şimdi orada düdükleniyordur la yapmak.
Evet, Semih'le biz koyduk ismini.
<laughs> Tüpçüye veriyordur şimdi.
<laughs>
<laughs>
Semih'i yakalıyoruz yukarıda. Ne yapıyorsun bakayım sen?
Düşünsene amına koyayım tüpçüye veriyor. Ulan <laughs> ne gülerim ha.
<laughs>
<laughs>
Yeter sus oğlum lan. Bu videoyu 7 yaşında çocuk falan mı izler bak. Şş, sus. Şş, şş, şş.
Sen çak.
Hadi bekle dur ya öyle. 3'ten geriye sayacağım, tamam mı?
Bir. Tamam.
<laughs> Bir dakika saymamı mı bekliyorsun? Yüzüne baktım da saymamı bekliyor.
Evet hadi say.
3, 2, 1. Olmadı. 3, 2, 1.
Aa oldu.
<laughs> Hadi.
Oldu. Oldu.
O zaman millet bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Harun'un kanalının açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ulaşsınlar mı Harun?
Şimdi bak bak. Ulaşsana bak bak bekle bak bak ne yapacağım.
Allahu Akbar.